Bir an için gözünüzde canlandırın, 19. yüzyıl Moskova'sı, Rus İmparatorluğu'nun o görkemli zamanları ve bu imparatorluğun en köklü, en soylu ailelerinden birinde doğan bir prens.
Hem de ne prens, çarın bizzat yaveri, gözdesi.
Aynen, önünde uzanan parlak bir askeri kariyer, saray hayatı, yani akla gelebilecek her türlü ayrıcalık. Şimdi bu gencin bütün bunları elinin tersiyle itip hayatını tam da o hizmet ettiği devleti yıkmaya adayacağını söylesem?
Ve tarihin en önemli anarşist düşünürlerinden biri olacağına. İnanması güç, değil mi?
Gerçekten öyle.
İşte Pyotr Kropotkin'in hayatı ve düşüncesi tam olarak bu inanılmaz çelişki ve radikal dönüşüm üzerine kurulu. Bize gönderdiğin kaynaklar da Kropotkin'in başyapıtı Ekmeğin Fethi'ni ve bu eserin arkasındaki bu olağanüstü yaşam öyküsünü merkeze alıyor.
Yani bir aristokratın nasıl olup da en radikal devrimciye dönüştüğünün hikayesi.
Tam olarak bu. O halde bu bölümdeki görevimiz basit ama bir o kadar da zorlu. Kropotkin'in dünyası daha iyi bir toplum için parlak bir taslak mı, yoksa insan doğasını tamamen yanlış anlamış bir idealistin naif bir hayali mi? Gönderdiğin kaynaklardaki kanıtları kullanarak bu sorunun peşine düşeceğiz.
Öyleyse başlayalım. Bu aristokrat devrimcinin zihninin derinliklerine inelim. Her şey 1842'de Moskova'da başlıyor, değil mi? Kropotkin, Pajeski Korpus adında, yani sadece en seçkin soyluların gidebildiği bir askeri okulun en parlak öğrencilerinden biri.
Evet, mezun olduğunda Çar'ın hizmetine girmesi bekleniyor. Herkesin beklentisi bu yönde.
Ama o, herkesi şoke eden bir karar veriyor.
Aynen öyle. St. Petersburg'un o şatafatlı baloları, saray entrikaları falan bunların hepsini reddedip donmuş toprakların ve sürgünlerin diyarı Sibirya'ya tayinini istiyor.
Bu inanılmaz bir karar.
Ve onun hayatındaki ilk ve en önemli kırılma noktası bu. Çünkü orada St. Petersburg'dan gönderilen o cafcaflı reform emirlerinin yerel bürokrasinin duvarlarına çarpıp nasıl anlamsızlaştığını görüyor.
Yani teorinin pratikle buluştuğu ve çöktüğü yer.
Kesinlikle. Halkın nasıl bir çaresizlik ve yoksulluk içinde yüzdüğünü ilk elden en çıplak haliyle tecrübe ediyor. İşte bu tecrübe onun devlete ve merkezi otoriteye olan inancını kökünden sarsıyor.
Ama işin en ilginç yanı onun devrimci kimliğinden önce bir bilim insanı olarak parlaması. Bu çok önemli bir detay.
Evet, evet. Sibirya ve Mançurya'da yaptığı coğrafi keşifler, buzulların hareketine dair teorileri ona müthiş bir ün kazandırıyor.
Rusya İmparatorluk Coğrafya Derneği'ne seçiliyor. Yani karşımızda ham hayaller peşinde koşan biri yok, aksine veriye, gözleme ve bilimsel yönteme sonuna kadar bağlı bir zihin var.
Kesinlikle. Ve bu bilimsel bakış açısı onun anarşist düşüncesini de şekillendiriyor zaten.
1872'de Avrupa'ya yaptığı bir gezide, anarşizmin bir diğer devi Bakunin'in fikirleriyle tanışınca, Sibirya'da gözlemlediği o pratik çürümüşlüğe teorik bir isim koymuş oluyor adeta.
Anladım. Yani parçalar yerine oturuyor.
Ama Kropotkin daha da ileri gidiyor. Bakunin'in herkese emeğine göre dediği o kolektivist fikri eleştiriyor ve diyor ki, hayır, herkese ihtiyacına göre. İşte bu komünist anarşiyi savunuyor.
Küçük ama devasa bir fark bu.
Çok büyük bir fark ve onun kurduğu sistemin temel taşı oluyor bu. Rusya'ya döndüğünde yeraltı faaliyetlerine katılıyor, yakalanıyor, o meşhur Petropavlovsk zindanına atılıyor ve oradan destansı bir şekilde kaçarak 40 yıl sürecek sürgün hayatına başlıyor.
Ve Ekmeğin Fethi de dahil en önemli eserlerini bu sürgün yıllarında kaleme alıyor. Yani bu fikirler sadece bir kütüphanenin sessizliğinde üretilmiş teoriler değil.
Hiç değil, Sibirya'nın soğuğunda, zindanın karanlığında ve sürgünün yalnızlığında bizzat yaşanmış bir hayal kırıklığının, mücadelenin ve o bilimsel birikimin damıtılmış hali.
Peki gelelim kitabın kendisine. Kropotkin, anarşizmin sadece hayır diyen, yıkan bir güç olmaması gerektiğini, aynı zamanda evet diyen, kuran bir vizyon sunması lazım diyor.
Evet, ekmeğin fethi tam da bu amaca hizmet ediyor. Kitabın ismindeki o ekmek vurgusu bile başlı başına bir manifesto gibi.
Ne anlama geliyor peki bu ekmek?
Buradaki ekmek sadece biyolojik bir ihtiyaç değil. Herkes için refah, konfor, hatta lüks dahil olmak üzere tüm zenginlikleri simgeliyor. Ve kitabın en temel, en sarsıcı tezi şu: her şey herkesindir. Bu çok radikal bir çıkış. Hem de nasıl? Kropotkin'e göre yollar, köprüler, fabrikalar, tarlalar, evler, bilgi birikimi hepsi, yani aklınıza ne gelirse, geçmiş nesillerden bugüne milyonlarca isimsiz insanın kolektif emeğin bir ürünüdür. Bu yüzden kimse çıkıp bu benimdir diyemez. Kaynakta okuduğum bir örnek aklımdan çıkmıyor. James Watt ve buhar makinesi. Biz James Watt'u tekil bir dahi olarak görmeye alışkınız.
Hı hı.
Ama kaynakta Kropotkin diyor ki, Watt'ın dehası ondan önce gelen ve o makinenin her bir vidasını, her bir pistonunu mükemmelleştiren o isimsiz binlerce mucidin, zanaatkarın omuzlarında yükseldi.
Aynen öyle. Bu, inovasyon ve mülkiyet hakkındaki tüm modern fikirlerimizi temelden sarsan bir bakış açısı.
İşte tam da bu yüzden Kropotkin'e göre bir devrimin ilk günü yapılması gereken şey yeni bir anayasa yazmak veya yeni bir hükümet kurmak değil.
Nedir?
Kamulaştırmadır ama bu devletin kamulaştırması değil, halkın doğrudan el koymasıdır. Halk gıda depolarına, konutlara, fabrikalara, yani yaşam için gerekli olan her şeye el koymalıdır.
Yani Paris Komünü eleştirisi de buradan geliyor tabii ki.
1871 Paris Komünü'nün en büyük trajedisinin liderler mecliste siyasi geleceklerini tartışırken halkın açlıktan kırılması olduğunu söyler. Onun sloganı çok net. Önce ekmek, sonra siyaset.
Tamam, herkesin her şeye el koyduğu bir dünya hayal ettim ve aklıma gelen ilk kelime kaos oldu. Sokaklarda anarşi, yani kelimenin o olumsuz anlamıyla kargaşa, yağma, şiddet bunlar olmaz mı?
İşte bu en temel soru.
Kropotkin bu bariz sorunu nasıl aşıyor? Bu devasa organizasyon, hükümet olmadan, polis olmadan nasıl işleyecek? Kropotkin'e göre bu kaos korkusu bizim devlete ve otoriteye ne kadar bağımlı hale getirildiğimizin bir kanıtı aslında. İnsanların doğal işbirliği ve örgütlenme yeteneğini küçümsediğimizi söylüyor ve gönüllü anlaşma kavramını öne sürüyor.
Gönüllü antlaşma?
Evet. Buna en çarpıcı örnek olarak da 19. yüzyıl Avrupa Demiryolu ağını gösteriyor. Düşünün, onlarca farklı ülkede yüzlerce farklı özel şirket var.
Evet.
Aralarında merkezi bir hükümet, bir üst otorite yok ama sadece karşılıklı çıkara dayalı anlaşmalarla binlerce trenin, on binlerce vagonun bütün kıtada birbiriyle uyum içinde, yani saat gibi işlemesini sağlıyorlar. Demiryolu örneği ilginç ama bu şirketlerin hepsinin ortak bir çıkarı var, para kazanmak.
Doğru. Kropotkin'in toplumunda para yok. Peki bu gönüllü anlaşmayı ayakta tutan motivasyon ne olacak? Sadece insanların iyi niyetine mi güveniyor?
Harika bir soru. İşte motivasyon para değil, karşılıklı ihtiyaç ve ortak refah. Kropotkin, demiryolu gibi kar amaçlı örneklerin yanı sıra Kızıl Haç veya özellikle vurguladığı İngiliz Can Kurtarma Birliği gibi tamamen gönüllülük esasına dayalı organizasyonları da örnek gösteriyor.
Anladım.
Bu insanlar hayatlarını tehlikeye atarak fırtınalı denizlere açılıyorlar ne para için ne de bir amirin emriyle. Sadece ortak bir amaç ve insani dayanışma ruhuyla. Kropotkin'e göre devlet ve sermayenin yarattığı o yapay rekabet ortadan kalktığında bu doğal dayanışma ruhu toplumun her alanına yayılacaktır.
Bu düşünce ücretli emek sistemini de tamamen reddetmesiyle birleşiyor. Hatta kolektivistlerin önerdiği herkes çalıştığı saat kadar alsın şeklindeki emek çeki sistemine bile şiddetle karşı çıkıyor. Bu nokta beni gerçekten şaşırttı.
Evet, çünkü ona göre bu eski sistemin başka bir versiyonu. Bir mühendisin bir saatlik emeğinin, bir kanalizasyon işçisinin bir saatlik emeğinden daha değerli olduğunu varsaydığınız anda yeni bir hiyerarşi, bir bilgi aristokrasisi yaratmış olursunuz.
Yine bir eşitsizlik yani.
Tabii Kropotkin der ki, sağlıklı bir toplumun hem o mühendisin beynine hem de o işçinin emeğine eşit derecede ihtiyacı vardır. Biri olmadan diğeri anlamsızlaşır. Bu yüzden emeği ölçmeye çalışmak beyhudedir.
Prensip, yapılan işe göre ödül değil, var olan zenginlikten ihtiyaca göre pay almaktır.
Bu kulağa çok idealist geliyor. Yani 15 yıl okumuş bir cerrahla hastanenin koridorlarında temizleyen kişi aynı refah seviyesine mi sahip olacak?
Evet, Kropotkin'in modelinde evet.
Peki bu durum insanları zorlu ve uzmanlık gerektiren işleri yapmaktan alıkoymaz mı? Yani tembelliği ödüllendirmiş olmaz mıyız? Kropotkin'in bu insan doğası argümanına bir cevabı var mı?
Elbette var ve bu sisteminin en kritik noktalarından biri. Ona göre insanlar tembel ya da açgözlü oldukları için değil, sömürüldükleri ve yaptıkları işin meyvelerini kendileri alamadıkları için çalışmaktan soğurlar.
Yani sorun sistemin kendisinde diyor.
Aynen öyle. Kimsenin aç kalma korkusu yaşamadığı, herkesin temel ihtiyaçlarının garanti altına alındığı bir toplumda, insanların içsel bir motivasyonla, yani topluluğa katkıda bulunma arzusuyla ve kendi ilgi alanlarına göre çalışacağını savunur.
Peki ya sevimsiz işler?
Onu da düşünüyor. Birincisi, iş gününün 4-5 saate ineceğini öngörür. Geri kalan zamanda insanlar sanatla, bilimle, kendi seçtikleri uğraşlarla ilgilenebilir. Zor ve sevimsiz işlerse tüm toplum üyeleri arasında dönüşümlü olarak paylaştırılabilir. Yani kimse hayatı boyunca kanalizasyon temizlemek zorunda kalmaz. Motivasyon korku değil, özgürlük ve ortak refah olur. Peki, gelelim kitabın belki de en iddialı ve tartışmalı bölümüne. Tarım ve kendi kendine yeterlilik. Kaynakları okurken Paris gibi milyonlarca nüfuslu bir metropolün devrimden sonra dış dünyaya, yani kırsala veya ithalata bağımlı kalmadan kendi kendini besleyebileceği iddiası 21. yüzyılda bile bana bilim kurgu gibi geldi. Hala öyle geliyor, doğru.
Kropotkin 19. yüzyıl verileriyle bunu nasıl kanıtlamaya çalışıyor?
Yine bilimsel kimliğiyle konuşuyor. O dönemde Paris çevresindeki bostancıların ve Manş adalarındaki çiftçilerin uyguladığı yoğun tarım, yani entansif tarım yöntemlerini detaylı olarak inceliyor. Seralar, cam örtüler, toprağın kimyasal olarak zenginleştirilmesi gibi tekniklerle inanılmaz küçük bir araziden ne kadar muazzam bir verim alınabileceğini gösteren sayısız veri sunuyor, rakamlarla konuşuyor.
Mesela?
Mesela Paris ve çevresindeki departmanların toplam yüz ölçümünün yarısıyla sadece tüm nüfusu beslemekle kalmayıp aynı zamanda lüks sayılabilecek her türlü sebze ve meyvenin de bolca üretilebileceğini hesaplıyor.
Yani öngörüsü devrimden sonra fabrikalarda 4-5 saat çalışan işçilerin günün geri kalanında kentin etrafındaki bu modern tarım alanlarında çalışarak gıda sorununu tamamen ortadan kaldırabileceği yönünde.
Aynen.
Kafa emeğiyle kol emeği arasındaki o tarihsel ayrımı da ortadan kaldırmaya yönelik radikal bir vizyon.
Aynen öyle. Bu bütünleşik bir toplum vizyonu. Sanayide de benzer bir öngörüsü var. O dönemde hakim olan uluslararası iş bölümü teorisini, hani İngiltere tekstil üretsin, Rusya tahıl üretsin gibi,
Evet, uzmanlaşma.
o uzmanlaşmayı eleştiriyor. Bu sistemin ülkeleri birbirine bağımlı ve savunmasız kıldığını söylüyor. Bunun yerine her ulusun ve hatta her bölgenin kendi sanayisini kurarak kendi kendine yeterli hale gelme eğiliminde olduğunu ve devrimin bu süreci hızlandıracağını belirtiyor.
Yani üretim öncelikleri de değişecek.
Tabii ki devrimci toplum birkaç zengin için ipekli kumaşlar üretmek yerine herkesin temel ihtiyaçlarını, tarım aletleri, giysiler, mobilyalar üretmeye odaklanacaktır.
Bu ilginç. Yani Kropotkin 100 yıldan daha uzun bir süre önce bir nevi küreselleşmenin sonunu ve aşırı bir yerelleşmeyi savunuyor. Her komünün kendi kendine yeten bir ekonomik birim haline gelmesi.
Evet.
Bu, günümüzün birbirine geçmiş küresel tedarik zincirleri dünyasında daha da radikal bir fikir gibi duruyor.
Kesinlikle. Onun için bağımsızlık özgürlüğün temelidir. Bir komün ekmeği için başka bir komüne muhtaçsa o zaman gerçek anlamda özgür olamaz.
Anladım. Bu yüzden kendi kendine yeterlilik sadece ekonomik bir hedef değil, aynı zamanda siyasi bir zorunluluktur. Bu, onun anarşist federasyon fikrinin de temelini oluşturur. Kendi kendine yeten, özgür komünlerin ortak çıkarları doğrultusunda yine merkezi bir otorite olmadan gönüllü anlaşmalarla bir araya gelmesi. Özetle Pyotr Kropotkin'in Ekmeğin Fethi, anarşizmin sadece bir protesto çığlığı, bir yıkım felsefesi olmadığını gösteriyor.
Aksine son derece detaylı, somut ve yapıcı bir gelecek vizyonu sunduğunu gösteriyor. Kolektif mülkiyet, gönüllü işbirliği ve paranın değil, insan ihtiyaçlarının merkezde olduğu bir toplum hayal ediyor.
Evet ve bu vizyonun temelinde insanın doğasına yönelik sarsılmaz bir iyimserlik yatıyor.
Kesinlikle. Devletin, sermayenin ve kilisenin baskıcı kurumları ortadan kalktığında, insanın içindeki o doğal dayanışma, yaratıcılık ve işbirliği ruhunun kendiliğinden ortaya çıkacağına yürekten inanıyor. Bu kar için değil, ortak refah için üretimin nasıl organize edilebileceğine dair muazzam bir düşünsel deney. Kropotkin, demir yollarını ve can kurtarma derneklerini yüzyıldan daha uzun bir süre önce merkezi bir otorite olmadan işbirliğinin mümkün olduğuna dair kanıtlar olarak sundu. Bu sohbeti bitirirken size şu soruyu bırakmak istiyoruz. Bugünün dünyasında internet üzerinden milyonlarca insanın hiçbir patron veya hükümet olmadan birlikte geliştirdiği açık kaynaklı yazılımlar ya da hepimizin kullandığı Wikipedia gibi projeler.
Bunlar Kropotkin'in vizyonunun modern bir yansıması olabilir mi?
Temelde bencil olduğu gerçeğini değiştirmeyen, kuralı bozamayan küçük istisnalar mı? Kaynaklar teoriyi ortaya koyuyor ama bu sorunun cevabı belki de hala bizim tarafımızdan yazılmayı bekliyor.